Merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün Brisbane'dan Türkiye'ye uçuyorum. İnşallah. <laughs> yirmi sekiz saatlik bir uçak yolculuğum var. Ee, o yüzden şu an Brisbane havaalanına geldim. Öncelikle, e, sizlere dün yaşadığım aksilikten bahsetmek istiyorum. <laughs> E, bu videoda makyajsızım, bordo rujum yok. Gözlerim şiş çünkü dün ağladım. <laughs> O yüzden bu böyle bir video olacak. Ee, bugün yirmi iki Haziran. Ben yirmi iki June yerine yirmi iki July almışım bileti. <laughs> Ve bunu dün gece fark ettim. Ee, işte bir bakayım uçak saatim ne kadar falan, böyle bir öylesine bir girdim. Bir baktım ki <laughs> beynimden vurulmuşa döndüm. yirmi iki Temmuz yazıyor. Yani Türkiye'de bile, yurt içinde bile ertesi güne uçuş alındığı zaman bazen çok pahalı olabiliyor. Ben dünyanın bir ucuna uçacağım yani. Acaba dedim kim bilir kaç bin dolar edecek o. Gece de yaşlandım gerçekten. Yani uyandığımda saçlar, saçlarım da beyaz olacak falan sandım. Böyle İzel gibi bir günde sivilce dökeceğim falan sandım. O derece gerildim. Qatar Hava Yolları da sadece hafta so-, e, hafta içleri çalışıyor. Hafta sonları çalışmıyorlar. Böyle bir müşteri hizmetleri. Yani benim hafta sonu sorunum olduğunda ben kime gideceğim? Yoktur. Hemen alelacele tekrar yeni bir bilet aldım. Neyse ki bunu Temmuz'a almadım. <laughs> Bunu Haziran'a almayı başarabildim. Çok zor da olsa. <laughs> Neyse ki üç biletim de, hatta dört biletim ne? Hepsi burada. Check-in'imi yaptım. Şükürler olsun ya. Şükür moment gerçekten. Demem o ki June'la July'ı karıştırmayın. <laughs> Ben bir daha asla karıştırmayacağım. Ama bu videoyu işte Work and Holiday'den gelenler veya Avustralya'da yaşayıp Türkiye'ye dönmek isteyenler falan, e, da izleyebileceği için fiyatlarını da söyleyeyim. Bir hafta önceden almıştım. <laughs> Bir hafta önceden almadım aslında. Ben Temmuz'daki bileti bir ay önceden almışım. <laughs> Bir hafta önceden aldığımı sanarak. E, o bin iki yüz dolardı. bin iki yüz altmış dolardı. Daha sonra bugünkü uçuş bin yedi yüz dolardı. Hem aradaki farkı ödedim hem de bir ceza tutarı ödedim. Yani yedi yüz seksen, e, bunların hepsi Avustralya doları. yedi yüz seksen Avustralya doları gibi bir ücrette bugünkü uçuşumu ödedim. Ama, e, sandığım kadar çok uçuk fiyatlar değilmiş. Yani resmen ertesi güne, hatta aynı güne bilet aldım Türkiye'ye. Ama bin yedi yüz dolardı. Gayet şey yani bence. Aşırı uç bir şey değil böyle yedi bin sekiz bin falan değil. Ki Türkiye, e, hükümetinin yaptığı uçuşlar bile iki bin beş yüz dolardı. Uçuş detaylarıma geçeyim. Brisbane'dan Melbourne'a gidiyorum. Galiba iki saat sürecek uçuş. üç saat bir aktarma sürem var. Melbourne'dan, e, Doha'ya uçuyorum, Katar'a.
Orada da iki saat aktarmam var. Sonra İstanbul'a geliyorum. Yaklaşık, e, yirmi sekiz saat falan sürecek. E, Brisbane'dan aldığım için Brisbane'dan direkt uçuş Katar'a yokmuş. Melbourne'den ya da Sydney'den var. O yüzden, e, sizlerin de haberi olsun. Brisbane'dan direkt uçuş yok. Bir de şunu da açıklayayım. <laughs> Bu biraz dikkat çekmiş olabilir. E, bu ne diye merak ediyorsanız bu benim
Final call James Noble travelling to Hervey Bay. Please board now gate.
bu benim su geçirmez telefon kılıfım. İçine, e, paralarımı koyuyorum. <laughs> Türkiye'den buraya gelirken de bununla geldim. Buradan Türkiye'ye giderken de bununla geliyorum. Yani bankadan böyle havale yapmak falan filan, e, onlarla uğraşmak istemiyorum. Bir de işte ücret kesiyorlar filan. Bunu tabii ki çantama da koymak istemiyorum. E, o yüzden <laughs> böyle, yani göstermeyeyim şimdi ama öyle içimde şu an tüm paralarım orada duruyor. İşte dolarlarım. Banka hesabımdan çektiğim bu şekilde gidiyorum askerlerin, e, taktiğiyle. <laughs> O yüzden bu fosforlu, e, turuncu para kesem, su geçirmez telefon kılıfına koyuyorum. Mantıklı olabilir. Gelirken de böyle geldim. Bir şey olmadı yani, hani uyurken falan da kimse çalamıyor. Ee, bir de maskesiz oluşumu, e, merak edenler olabilir. Avustralya'da biliyorsunuz ki coronavirus sayıları çok az. Yani Avustralya bayağı, e, güzel önlemler aldı. Şu anda Avustralya'nın, e, sınırları kapalı olduğu için hiçbir yurt dışı uçuşu gelemiyor. Sadece uçuşlar açık. Yani sadece gidebiliyorsunuz, <laughs> gelemiyorsunuz. O yüzden Avustralya'da da zaten kaldığım süre boyunca ne bir maske kullanımı ne bir eldiven kullanımı hiçbir şey görmedim. Çünkü, e, çok az. O yüzden şu an havaalanında da hiçbir şey yok. Kimsede maske yok. Hatta göstereyim şöyle. <laughs> Yalan da olmasın. Bilmiyorum doğru mu değil mi? Buna siz karar verin ama ben de takmıyorum. Zaten yani uçaktan sonra takacağım. Buranın gerçekten güvenli olduğunu düşünüyorum çünkü. Hiçbir sorun yaşanacağını düşünmüyorum Avustralya'da falan. O yüzden, e, ilerleyen hava yollarında ben, ben de takacağım sanırım. Şimdilik böyle. Evet, burada da kimsenin maske takmadığına şahit olabilirsiniz. Avustralya'nın yaşantısı gerçekten hiç korona yokmuş gibi. Evet, beni Brisbane'dan Melbourne'e götürecek uçağa bindim şu an. Koltuklar bu şekilde. Şimdi iki saatlik bir yolculuğum var. Brisbane'dan Melbourne'a gidiyorum. Şanslıyım ki cam kenarındayım. Ee, bir de kabin bagajlarına izin yok diyorlardı. Ancak burada gördüğüm kadarıyla kabin bagajları gayet var.
Şöyle bir görsel şölen eşliğinde böyle bir şey verdiler. Umarım sesim iyi duyuluyordur. Yaklaşık iki iki buçuk saatlik uçuşun ardından Melbourne'a geldim. Havaalanının içi bile buz gibi. Zaten <laughs> bu yüzden Melbourne'ı tercih etmemiştim ilk geldiğimde. O yüzden önce Sydney'e gitmiştim. Çünkü aşırı soğuk olduğunu duymuştum ve gerçekten <laughs> yani Brisbane'a göre aşırı soğuk. Bu şu an bile hissediliyor. Ee, iki farklı havayoluyla gideceğim için yani, e, ülke içindeki Brisbane'dan Melbourne'a olan, e, Qantas Hava Yolları. O yüzden şu an bagajlarımı alıyorum. Sonra International Terminal'e geçeceğim. Oradan, e, Katar'a vereceğim. Burada da yine çoğu kişinin maske takmadığını görebilirsiniz. Melbourne Havaalanı'nın biraz daha sakin olan kısmındayız. Ama böyle canlı yerleri de var. Check-in'imi Brisbane'da yapmıştım ama buraya gidip tekrar yaptım. Ee, o çanta olayı da galiba, e, Avustralya içinde uçtuğumuz için bagaja çanta aldılar. Yoksa almıyorlarmış. Benim çantam bu. Böyle bayağı içine her şeyi sığdırdığım bir çanta. Ee, oradaki hanımefendi bunu sorun yaratabilirler. Çünkü sadece kadın el çantası, bir de işte erkeklerin laptop çantasına falan izin veriyorlar dedi. Ee, ama dedim benim de çantam bu. <laughs> O yüzden, e, ama dedi Doha'da İstanbul'a giderken dedi bunu elinde tut böyle. El çantasıymış gibi tut. Çünkü dedi, e, yani sırt çantalarını istemiyorlar dedi. Şu an uçağa doğru gidiyorum. E, kapıda maskesi olmayanlara maske veriyorlar. Ben de maskem yok dedim. Aldım. Ya, o kadar soğuk ki. Çok soğuk. Evet, çok soğuk olduğu için verdikleri, e, pikeyi hemen üstüme aldım. Bu da yastığı. Evet, şimdi de böyle bir kit geldi. Bunun içinde uyku gözlüğü, diş fırçasıyla diş macunu, kulak tıpası, minicik bir lip balm ve de böyle bir çorap geldi. Evet, yemek geldi. Chicken ve beef seçeneği vardı. Ben tavuk söyledim. Yeşil fasulyeli pilav. Burada bir tane tatlı var. Burada makarna salatası ki buna ölürüm. <laughs> Bunun ne olduğunu henüz anlayamadım. Ekmek galiba. Burada da vişne suyu.
Merhaba, buradan sabah oldu ve şu an kahvaltı geldi. Ee, ben vejetaryen kahvaltı istedim. O yüzden böyle pirinçli, peynirli bir yemek, meyve, sanırım yoğurt, bir de çay, bir de kruvasan. Birazcık konuşmak için bunu böyle çıkartsam sorun olmaz herhalde. Yaklaşık on beş saatlik uçak yolculuğumun sonunda Katar'dayım. Danananan. Sanki arkamda da Katar'ı gösteriyorum. Herhangi bir havalı, havaalanı işte. Ee, evet, tipim çok bozuk değil şu an <laughs> on beş saatlik uçuşa göre. Şu an burada iki saatlik bir aktarmam var. Hatta yani, e, bir saat önceden içeri almaya başladıkları için neredeyse bir saat bekleyeceğim. Sonra dört buçuk saatlik uçuştan sonra İstanbul'a varacağım. Yolculuğum güzel geçti, uyudum. Ee, böyle hep bir boşluk bir boşluk vardı. Yani ben oturuyordum. Yanımda biri, yanımda boşluk vardı ve, e, o boşluğun yanında biri oturuyordu. Genelde böyle hiç üç kişi oturan görmedim. Bir de, e, hostesler bayağı, e, bomba imha uzmanı gibi giyinmişlerdi böyle. Gözlükler, işte eldivenler, beyaz, e, kıyafetler falan. Öyleydi. Bakalım şimdi kapımı bulmaya gidiyorum. Macera devam ediyor. Çok zor. Bu gerçekten çok zor. Üçüncü uçağımıza da gelmiş bulunuyoruz. Sırada beş saatlik yolculuk bizi bekliyor. Şanslıyım ki yine pencere kenarındayım. Ee, burası çok sıcak. Melbourne ne kadar soğuktuysa burası da o kadar sıcak. Piştim yani. Ee, bakalım. Üçüncü yolculuğumuz başlıyor. Ve burada gördüğünüz gibi el bagajı kısımları boş. Yani buraya kabul etmiyorlar el bagajları ve hostesler de böyle kıyafet giyiyor. Gösterebiliyor muyum? Sanırım gördünüz. Şimdi böyle bir kağıt verdiler. Ee, Türkiye'ye gidince hangi adrese gideceğimizi, Covid belirtileri gösterip göstermediğimizi yazacağımız bir bilgilendirme formu. Çekmeden yemeye başladım. <laughs> Hmm, bir tatlı seçeneği vardı, bir de tuzlu seçeneği. Ben tatlı seçeneğini seçtim. Böyle bir kek gibi bir şey var. Üstüne çilek reçeli koydum. Yine vişne suyuna benzer bir meyve suyu, meyve, bir de meyveli yoğurt.
Ve geldik. Evet. Uzun bir yolculuğumun ardından, şunu şöyle birazcık yapabilirim bence. Uzun bir yolculuğumun ardından İstanbul'a gelmiş bulunuyorum. Yaşasın. Şimdi valiz almaya gideceğim. Ee, şu bilgileri de söyleyeyim. Ee, şu bize verdikleri kağıdı, bu bilgilerimizi doldurduğumuz kağıdı havaalanına veriyormuşuz. Oradan sanırım kontrol edecekler. İşte adresini verdiğimiz yerde miyiz, on dört gün karantinada kalıyor muyuz falan. Gerçi on dört günlük karantina şartının kalktığını söylemişlerdi. Ya sanırım aile hekimlerimiz falan kontrol edecek bizi. Pasaport sırasında da böyle sosyal mesafe sınırları var. Evet, valizlerimi de aldım. Bu videoyu burada sonlandırabilirim. Birazcık uzun sürdü. <laughs> Ama hala enerjiyim çünkü mutluyum. Dilerim, e, ülkesine kavuşmak isteyen herkes kavuşur bir an önce. E, yurt dışına gitmek isteyenler de umarım bir an önce giderler. <laughs> Herkes umarım istediği yere gider. Hoşça kalın.